Herkese saygılarımı sunarım. Ben Rıza Tamer. Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Arz ederim. Ee, değerli Cumhurbaşkanımız, ben bir şarkıyla ve halkın desteğiyle dünya listelerine girdim efendim. Eva Müzik denilen bir firmayla anlaşma imzalamıştık. E, tatsızlık oldu, ayrılmak istedim. E, anlaşmayı e, D M C'ye devretmek istediler. E, D M C ile anlaşma imzaladım. Fakat hala ellerindeki Eva Müzik, ellerindeki anlaşmayı D M C'ye devretmedi efendim. Ben turneler yapmak istiyorum, konserler yapmak istiyorum. E, ama yapamıyorum. E, edisyonuma kadar şarkı bile satamıyorum efendim, aldılar ve anlaşmayı D M C'ye devretmiyorlar. E, lütfen yolumu açmanızı rica ediyorum. E, tabii ki Allah'ıma dua ediyorum ama sizden destek diliyorum efendim. Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımı sunuyorum. Ben bu yola çıkarken e, devletimize vergileri verdikten sonra konserlerinden kazandığım son kuruşa kadar parayı garibanlara ve ihtiyaç sahiplerine harcamak için bu yola çıktım efendim. Sizden lütfen yardım diliyorum. Yolumu açın, saygılarımı arz ederim. Efendim, beni duymazsanız eğer değerli Cumhurbaşkanımız, ayak izlerinize bakın lütfen. Beni göreceksiniz efendim. Saygılarımı arz ederim.